Kalbi karartan dört şey. Kalp nelerle kararır? Bir, namaz kılmamak. Kalbi karartır diyor. İki, çok gülmek. Biz de gülmek için uğraşıyoruz. Ya gel bir muhabbet edelim diyor. Gülüp eğlenelim diyor. Çok gülmek kalbi karartır diyor Hazreti Peygamber. Resulullah Aleyhisselam. Üç, çok yiyip çok içmek. Yani böyle aşırı yiyerek uykumuzu getirecek kadar çok yemek. Çok yiyoruz hakikaten. Yani halbuki Peygamberimiz doymadan kalkın diyor, acıkmadan oturmayın sofraya diyor. Ne güzel bir ölçü koymuş. Yapamıyoruz. Üç, çok yiyip çok içmek. Dört, içine haram bulaşmış rızık kalbi karartır. Yani merhametsiz olur insan. O haram zehir gibidir.